Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'dan Suriye açıklaması: Türkiye'yi ikna etmeye çalışıyoruz. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Rusya'nın Türkiye'yi Suriye'de kara operasyonu başlatmamaya ikna etmeye çalıştığını belirtti. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik olası kara operasyonu gündemdeki yerini korurken, Rusya'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Rusya'nın Türkiye'yi Suriye'de kara operasyonu başlatmamaya ikna etmeye çalıştığını belirtti. Aynı zamanda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Orta Doğu ve Afrika özel temsilcisi de olan Mihail Bogdanov, Moskova'nın Ankara'yı Suriye'de kara harekatı başlatmamaya ikna etmek için çalıştığını söyleyerek, kara harekatı başlayana kadar temaslar devam ediyor, temasların sürmesi de başarı anlamı taşıyor. Görüşmeleri sürdüreceğiz, dedi. Pazartesi günü gazetecilere açıklamada bulunan Bogdanov, Türkiye ve Rusya arasında temasları sürdüreceğiz, diye konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonda görüştü. Yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmede Putin'e, Soçi mutabakatına uygun şekilde teröristleri ilk planda sınır boyunca en az otuz kilometre derinliğine kadar temizlemenin önem ve öncelik arz ettiğini belirttiği aktarıldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.